Sevgili arkadaşlar, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Konuğum eski Devlet Bakanı Fikri Sağlar. Hoş geldiniz Sayın Sağlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyenlere de iyi günler dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Eee, sizinle yayın yapıyor olduğum için çok, eee, onurlu ve heyecanlıyım. Eee, sürçülisanım olursa izleyicilerimiz de sizler de lütfen.
Rica ederim. Ben ben de ben de sizin kadar heyecanlıyım. Ee, bir kere böyle genç insanların düşünceleriyle karşılaşmak, e, onlarla sohbet etmek beni de çok zenginleştiriyor.
Tamam.
Onu da baştan söyleyeyim.
Peki, çok teşekkürler. İzleyicimiz Marksist, eee, sizin yayına katılacağınızı gördüğünüzden itibaren size, eee, selamlarını iletiyor. Sizin, eee, son derece, eee, donanımlı ve bilgili bir insan olduğunuzdan bahsediyor. Çok değer veriyorum kendisine diyor ve çok mutlu olmuş ve iyi bir solcudur Sayın Sağlar diyor. Peki, çok teşekkür ediyoruz Mark.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, bu övgü dolu hak etmediğim sözler için. Kendisine de başarılar dilemek isterim.
Estağfurullah. Şimdi siz bugünkü yazınızda zaten bir, eee, bize ipucu vermişsiniz. Diyorsunuz ki rahmetli Erdal İnönü başardım ama başkaları gibi reklamını yapmadığım bir konu ya da eylem sonrasında bana Sağlar fazla alçak gönüllü olma, insanlar gönlü u-, unutur, alçakta kalırsın derdi diye bir hatırlatma yapmışsınız.
Evet, yani insanlar yaptıklarını e, anlatabilmeliler. E, ama bizim gibi insanlar e, uzun zamandır e, yapmamız gerekenlerin zaten yapmak zorunda olduğumuz görevimiz icabı, daha doğrusu özdeşleştiğimiz düşünceler icabı olduğunu bilerek e, çok fazla e, gündeme getirmeyiz. Tüm solcularda bu e, gelenek vardır. Yani e, abartmazlar, e, tırnak içerisinde e, kendileriyle ilgili olan, yapılmış olan e, e, sözleri ya da başarılarını e, e, normal karşılarlar. Hatta belki de biraz da e, tevazu içerisinde mütevazı hareket etmek zorunda olduklarını düşünürler.
Hı hı.
Bu karşınızdaki insanlara duyduğunuz saygının e, sonucudur. E, o nedenle e, rahmetli İnönü bana çok takılırdı. İşte bunu yaptık arkadaşlarla falan dediğim zaman çokça e, hep derdi ki ya e, çok alçak gönüllü olma, insanlar gönüllü unutur, alçakta kalırsın. Yaptım de, arkadaşlarının adını da söyle, onlar da beraber olsun. Ama biz bir bütündük. Yani yine e, bu öğreti e, bize başka şeyler de anlattı. E, ondan e, hareketle e, bugünkü yazımı yazmıştım.
Hı hı.
Yani e, ben yıllar önce e, ilk defa Habertürk programında e, bu Suriye Savaşı'nın gerçek nedenlerini açıklarken o gün orada bulunan ünvanları olan bir sürü e, e, A K P üniversitelerinden gelen kişiler, zatlar ya da kendini çok önemli siyasetçi olarak görenler e, dudak kıvırmışlardı. Ama mesele çok e, ciddi, iyi bir oyun oynadı Rusya, onu anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Amerika da tabii iyi bir oyun oynuyor. E, biz de pimpon topu gibi Amerika-Rusya raketleri arasında gidip geliyoruz.
Hı hı.
E, bunu o zaman da söylemiştim. Bugün de öyle ve e, sonunda e, ne yapacağımızı bilmediğimiz için biz masa dışında kaldık. E, insanlar başka türlü oyun oynuyorlar. Yani e, önemli olan şu, e, Doğu Akdeniz müthiş bir enerji kaynağı. E, orada parselasyonlar yapılıyor.
Hı hı.
E, biz bunlara daha uyanmış değiliz ama uyandığımız zaman da iş işten geçmiş oluyor. Bütün e, deniz bölgelerini e, Amerikalı şirketler ele geçirdiler. Ancak e, özellikle doğalgaz ve tabii ki petrol e, en fazla kullanılan tüketici e, olan yer Avrupa, yani A B ülkeleri.
Hı hı.
E, oraya bunu götürmesi gerekiyor. Yani çıkarmak e, kadar çıkardıktan sonra ulaştırmak da önemli tüketiciye. E, en büyük e, tüketici olan e, Avrupa yukarıdan kuzeyden, e, o da Rusya'nın gazı da değil biliyorsunuz. Daha çok e, Türkmenistan, Kazakistan e, ve kendi içerisinde Sibirya'daki bulduğu yerleri toplayarak sattığı gaz ve Ukrayna üzerinden geçiyor.
Hı hı.
E, ve Ukrayna her kış Avrupa'ya giderken vanayı kapatır. E, bunu da bahane ederek Putin fiyatları arttırır. Böyle bir oyun oynanıyor. E, şimdi Amerika özellikle e, doğalgazı ve petrolünü bulduğu e, ya da bulacağı e, e, doğalgazı Avrupa ülkelerine götürmeye çalışıyor. E, ama bu arada bizim de kışkırtarak yanlış oyunculukla, yani işte Osmanlı bakiyesi tabii bizim mirasımızdır e, diyerek e, önce kardeşim Esad'dan e, düşmanım Esed'e döndürdüğümüz bir e, olay içerisinde biz de ortaya sürdüler ve e, Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri'nin e, Suriye ile ilişki e, kurması, yani oraya e, işgal hareketi içerisine girme teşebbüsünden kaynaklanarak Esad e, Suriye'yi çağırdı. Babası da zaten e, bildiğiniz gibi e, sosyalist birisiydi.
Hı hı.
E, dolayısıyla Rusya ile olan ilişkiler vardı. Birçok e, silah e, ve altyapısı Ruslar tarafından Suriye'de e, yapılmıştı. O nedenle Rusların e, koruması için yaptığı anlaşma uyarını çağırdı. Ruslar da bunu fırsat bildiler. Biliyorsunuz Çarlık döneminden itibaren Rusya sıcak denize açılmak ister. Yani Akdeniz'e. E, çünkü e, Kuzey e, Yarımküre'nin en kuzeyinde kalan bir ülkedir. Ona rağmen e, e, müthiş bir e, e, elindeki kaynakları kullanmış ve gelişmiş bir ülke haline gelmiştir. E, on yedi e, Ekim devriminden sonra da e, komünizmle de o gelişme e, çok hızlanmıştır ve dünyada önemli bir güç haline gelmiştir. Amerika Birleşik Devletleri kapitalist sistemin e, e, temsilcisi olarak ikili e, yani işte soğuk savaş dediğimiz e, noktada bizi kullanmıştır.
Sayın Sağlar. Hı hı.
E, bunları bilen e, Putin e, geldi, yerleşti ve e, iki deniz üssü, bir kara üssü, bir de e, istihbarat üssü kurarak Süveyş Kanalı, e, Cebeli Tarık ve hatta Hint Okyanusu'na varıncaya kadar büyük bir alanı e, gözetleyen, denetleyen, e, kollayan e, bir noktaya geldi. Koruyan değil, kollayan bir noktaya geldi. Bir zaman sonra da koruyan bir noktaya gelebilir. Çünkü Afganistan denemesi, e, yani Afganistan'ın da işgalindeki deneme de buydu zaten Sovyetler Birliği döneminde.
Hı hı.
E, şimdi Putin bunu e, yapmaya çalışıyor. Amerika'nın gazının Avrupa'ya gitmesini engelliyor. Tek yol var. Bunun üzerine bizim Mavi Marmara meselesi sonrasında İsrail ve Amerika e, Kıbrıs, e, Girit üzerinden e, gazı e, yani boru hattını Avrupa'ya taşımaya çalışıyordu. Onun olmayacağı açıkça görüldü. E, ve en sonunda biliyorsunuz bu Ukrayna meselesinden hemen önce Amerika e, bu e, projenin e, raftan kaldırıldığını e, söyledi.
Hı hı.
Yani tek yol e, Suriye üzerinden e, Ceyhan'a bağlanmak, Ceyhan'dan da Bulgaristan sınırından Avrupa'ya e, gazı geçirmek. E, bunu ne kadar uzatırsa e, pazar paylaşımı olmaz, e, olmamak suretiyle ne kadar uzatırsa Rusya'nın e, işine yarıyor.
Hı hı.
Şimdi Rusya e, bize bir parmak bal çalıyor ağzımıza. Hatırlayın, hem Şangay hem de gazı Türkiye'ye vereceğim, Türkiye'den e, isteyen alsın diyor. E, bu bir e, şey avantaj gibi görülüyor.
Evet.
Evet, belki biz Türkiye için avantaj olabilir ama e, ne kadar güvenebilirsiniz? E, çünkü bunun karşılığında da ne veriyorsunuz? E, Akkuyu nükleer santralının alanını Rusya toprağı olarak değerlendiriyorsunuz, veriyorsunuz. Onunla da kalmıyorsunuz. Limanında askeri ve e, e, gemilerinin e, ve personelinin e, e, lojistik ikmal yapmak üzere rahatça girip çıkmalarını e, e, sağlayan bir izin veriyorsunuz. Bundan da ötesi Türkiye'nin de bilgisi dahilinde ol, olduğunu e, düşünüyorum. E, e, bir radar e, kuruyor Rusya Akkuyu Nükleer Santralı e, alanına.
Hı hı.
Bu radar e, aynı zamanda Akdeniz'i korum, e, Akdeniz'i gözetlemek adına. Bunun karşılığında da Amerika hemen e, Güney Kıbrıs'ta e, silah ambargosunu kaldırdı. Şimdi bunlar aslında Türkiye'de bizim gözümüzün önünde cereyan ediyor ama bugünkü iktidar bunlardan hiç sizlere bahsetmiyor. Ama hepimizin geleceği, özellikle gençlerin ve torunlarımızın geleceği de bu oyunların e, aleyhimize döndüğü anda Türkiye'nin hali perişan halinde yaşamak zorunda kalacaklarıdır.
Eee, peki bu doğrultuda, bu anlattıklarınız doğrultusunda Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde Sisi ile, eee, tekrar iletişime geçmesi, hatta barışması olarak da kabul edildi. O tabloyu nasıl değiş eee, değerlendiriyorsunuz? Buradan Suriye ile bir barışa da mı, ııı, gidilecek?
Yani aslında tabii gidilmesi gerekiyor. Bizim zaten Suriye'de çok fazla e, söz hakkımız yok. Yani çok ilginçtir. Hem Özgür Suriye ordusu kurduk. E, dünyanın parasını ödüyoruz. Belki sizlerin çocuklarının, bizlerin yumurta parasını e, onlara ödüyoruz. Bizim çocuklarımız yumurta yemiyor. Yemiyor bu nedenle. E, ama diğer, bu niçin yapıyorsunuz bunu Özgür Suriye ordusunu? Esad'a karşı yapıyorsunuz. Yani mevcut e, Suriye e, egemenliğine karşı yapıyorsunuz. Ama diğer taraftan da Suriye'deki Esad'ı koruyan İran ve Rusya'yla da ortak Astana Sözleşmesi'nde ortaksınız. Yani orada da Esad'ı koruyorsunuz. Şimdi bu, bu ne, ne menem çelişkidir. Bu arada olan neye oluyor biliyor musunuz Burcu Hanım? Bizim çocuklarımızın şehitliğine. Yani herhalde e, bine yakın e, gencimizi e, bu o, macerada, bu süreçte kaybettik. Dolayısıyla onlar şehit oldu. Aileleri kan ağlıyor. Biz içimiz acıyor. E, o çocuklar herhalde mezarda biz niye şehit olduk diye soracaklardır, sorgulayacaklardır. Yani çünkü büyük çelişki, hem Esad'ı korumak zorundasınız Astana'da, hem de Esad'a karşısınız. Paranızı e, ve o çocukların fakir kalmasını. Niye asker oluyorlar, uzman çavuş, uzman er oluyorlar? E, bir gelirleri olsun diye. E, dolayısıyla o gelirleri olabilmesini sağlayacak e, e, parayı e, aslında Özgür Suriye ordusuna ve Suriye'ye harcıyorsunuz. Yani e, nereye bakarsanız bakın büyük bir e, e, tehlike ve çok kötü bir yönetimle karşı karşıyayız. O nedenle e, ilk fırsatta seçimle e, bugünkü iktidarın gitmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi sizin sorduğunuz Sisi ile el sıkıştı. Aslında olması gerekendi. Yani biz niye Mısır'la kavgalıyız? Niye biz e, Irak'la kavgalıyız? Niye biz Suriye ile kavgalıyız? Üstelik bunlar bizim komşularımız. E, ve e, yani hani iki mülk sahibi sınırda komşuysa ev sahipleri birbirlerine kavga ederseniz ya evinizi satacaksınız ya karşınızdakini e, e, öldürmeye kalkacaksınız, o da hapise gideceksiniz, o evde oturamayacaksınız. Dolayısıyla e, böyle bir gerçek varken siz niye bunu uyguluyorsunuz? Biz bunu e, Atatürk gerçekten çok büyük bir insan olarak e, yurtta sulh, cihanda sulh e, ilkesiyle dış politikayı e, yönetin demiş. Hele Orta Doğu'daki e, e, ülkelere hiç karışmayın e, demeye de getirmiş. Çünkü e, e, Deneyimi e, çok yüksek. E, biz ama tam tersi e, bir büyük, yani e, ruh hali çok değişik olan insanların e, girdiği bir e, karizmatik halifelik liderliğine e, soyunan bir noktadayız. İşte diyorlar ya asrın lideri diye, ama asrın lideri değil, asrın çökertilmiş ülkesi konumuna geldik biz. Yani Türkiye Cumhuriyeti bir asır boyunca varlığını sürdürdü ama e, yüzüncü yılına gelirken ekonomisi çökmüş, insanları e, gerçekten umutsuz, e, sosyal e, e, ve siyasal anlamda dünyada e, dışlanmış bir noktadayız. Ben geçen hafta bu zamanlar yurt dışındaydım. E, yurt dışında Türkiye ile ciddi bir şekilde e, e, alay ediyorlar. İtibarımız ve saygınlığımız ortadan kalkmış. Hele hiç sevmiyorlar. Onu da söylemek istiyorum. Yani e, en basit e, sınır kapısında, e, gümrüklerde e, Türk vatandaşlarının e, çektiği çileyi gözlerimle gördüm orada. Bilinçli olarak yapıyorlar.
Ne kadar
Yani oy alıyorlar, gülüyorlar, niye geldin diyorlar, cebimde kaç para var diyorlar filan filan. E, biz bunlara hak etmedik. Hak etmedik ama e, maalesef bizim yönetimlerimiz bizi bu noktaya getirdi.
Sayın Sağlar, e, şimdi bir harekatın içerisindeyiz. E, sınırımızda. E, Erdoğan bir kara harekatı yapılacağı sinyallerini veriyor şeklinde yorumlanıyor. E, bütün yani bahsettikleriniz üzerine de bir de bu tablo var karşımızda. Bununla ilgili görüşlerinizi soracağım ama bugün mecliste e, çok şaşırtıcı bir olayla karşılaştık. E, Hulusi Akar, yani Savunma Bakanı Hulusi Akar, Aytun Çıray'ın kendisine sormuş olduğu e, sorunun üzerine Oderno'nun e, dan neden liyakat nişanı aldığınız sorusunun üzerine benim burada sarf edemeyeceğim e, nokta nokta alırsın böyle oy dedi, bozulmuşsun dedi. E, yani konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Siz hiç böyle bir şeye şahit oldunuz mu siyasi hayatınız boyunca, boyunca ve bu ne demek? Yani bir e, bürokratın bir milletvekiline böyle yanıt vermesi, yani sonuçta orası Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ne anlama gelir?
Ama e, e, Burcu Hanım, ben gelecek sene kırkıncı yılımı dolduracağım siyasette, aktif siyasette. Gençlik yıllarımdaki siyaseti e, eklemiyorum bunun içerisine. Ama e, şunu söylemek isterim. E, bu kadar kalite düşük, bu kadar üslup düşük, bu kadar e, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarına e, saygısızlık yapan, aşağılayan e, e, siyasiler görmedim ben. E, yani siyasiler birbirlerini e, her zaman e, e, mizahi yönde de e, ama zeka e, kokan sözlerle e, ciddi bir şekilde eleştirirler, aşağılayabilirler filan. Ama anlamazsınız bile onu o kadar. O zeka işidir. Fakat burada şimdi tamamen sokak ağzı e, konuşuluyor. Hatta belki sokakta bile kabadayılar bile bir jargonu vardır. Onu gayet iyi bilirim. O jargonun da dışında e, bir üslup var. E, dolayısıyla bu bizim e, hangi döne, e, düzeye geldiğimiz, hatta daha doğrusu düzey yok. Yani e, e, çukurda e, e, iyi gibiyiz. Şimdi Milli Savunma Bakanı ve diğer bakanlar değişen bu ucube sistemde atanmış olan insanlar ve e, siz onları yapmış oldukları hatalar, hırsızlık, yolsuzluklardan e, cezalandır, hesap soramıyorsunuz daha doğrusu. Yani soruşturamıyorsunuz, e, soruşturma sonrasında e, e, yargı yoluna gidemiyorsunuz, muhakeme edemiyorsunuz. Bunları iyi görmek gerekiyor. E, çünkü sistemde böyle. E, çok büyük hırsızlıklarını yakalarsanız, vatan hainliklerini yakalarsanız dört yüz bir milletvekili bir araya gelecek ve e, diyecek ki bu evet bunları yaptı. O zaman e, Yüce Divan'a, Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Anayasa Mahkemesi on beş kişiden oluşuyor. E, on beş kişinin tamamını da e, Cumhurbaşkanı atıyor. Yani e, meclis falan filan deniyor ama meclisteki çoğunluk atıyor. Do- hatta doğrudan on iki tanesi de kendisi atıyor filan. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi de farklı bir nokta. E, böyle e, denge ve fren mekanizmaları olmayan bir yerde baş aşağı gidiyorlar yani insanlar ve bu seçilmiş olanlar, yani milletvekilleri atanmış olanların e, tahakkümü altındalar, eziliyorlar. Onlara söz söylüyorsunuz, sadece sözünüz oluyor. Yani e, fiili hareket içerisine girerseniz güç onların elinde, polisin cobuyla, hakimin, e, savcının e, dosyasıyla içeriye atılıyor filan. E, bu pervasızlık maalesef bugün çok artık e, dayanılamayacak ve bir ülke için e, çok acı olacak bir noktaya geldi. Ben o, o konuşmayı izledim e, Aytun Çıray Bey'le e, ve Aytun Çıray'ı da kutladım. E, çünkü tam bir devlet adamı olgunluğu içerisinde çok e, soğukkanlılıkla e, e, onun düzeyine düşmedi. Düzeysizliğine daha doğrusu inmedi.
Hı hı.
E, bu, bu bence önemli bir şey ama söylediği asıl önemli olan. Yani siz eğer e, söylediklerini bir taraftan e, değerlendirmezseniz böyle geçiyor. İki gün önce de Cuma günüydü galiba ya da üç gün önce e, Süleyman Soylu benzeri e, konuşmaları yaptı.
Evet.
E, yarın bir başkası da aynı şekilde yapacaklar. Yani eğer savunmaları yoksa insanlar e, haklı oldukları yerde çok sağduyulu, soğukkanlı ve kendilerini çok ciddi bir şekilde haklı olduğu nedenlerini açıklayacak bir aş-, a-, e, şeffaflığın içerisine girerler. Haksız oldukları yerde ise, e, bu tip saldırıya geçerler.
Hı hı.
Saldıranlar biliniz ki haksızdır ve, e, gerçekten, e, tanımlayan insanın söylediklerinin doğru olduğunu, e, bize aktarır. E, zaaflar var.
Hı hı.
Tabii bu zaafları ben anlıyorum. İnsanlar işte bakan olacaklar filan. Yani, e, e, bugün, e, hiçbir koruması olmayan eski Genelkurmay Başkanı, şimdi Savunma, Milli Savunma, e, Bakanı, e, çok değil on beş Temmuz'da, e, e, esir alındı. Hem de en yakınları tarafından, yanındaki yardımcıları. Peki, e, sonra nasıl bırakıldı? Yani Adil Öksüz, e, e, yurt dışına çıktığı için mi bırakıldı? Bir becaiş mi yapıldı? Yoksa başka şeyler mi oldu? E, e, hükümetin gücüyle mi aldı? Bunlar, e, karanlıkta kalan, e, e, gizler. E, bu gizleri açıklamak lazım.
Hı hı.
Şimdi böyle birisinin yani bence, e, e, bakan olarak dolaşması değil, yani bu Türkiye Cumhuriyeti'ne de büyük saygısızlıktır. Bu böyle bir kişi, e, sizin adınıza operasyonlar düzenliyor. Bizim adımıza operasyonlar düzenlemiyor aslında. Bugün içinde bulunduğu hükümeti, e, koltukta tutabilmek adına, e, insan gençlerimiz şehit oluyor. E, ve atılan her bomba, her kurşunun kaç para olduğunu, e, e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan söyledi.
Hı hı.
Siz bir kurşun kaç paradır biliyor musunuz diye bize sordu. İBAN ister, İBAN'ları gönderdiği zaman. Yani demek ki çok para. E, biz, biz niye açız? E, bugün niye et bulamıyoruz? Niye çocuklarımızdan bir tanesini okutamıyoruz? E, bu işte bunlardan dolayı. Bu, bu, e, bir avuç insanın sarayda yaşamasını, e, devam ettirmek ve koltuklarından kalkmasını engellemek için yapılan faaliyetler, e, herkesin kafasında bir savaş çıkacak ve bu savaştan dolayı se-, e, seçim olmayacak.
Hı hı.
Bunlar yine devam edecekler anlayışıdır. Bu yanlış bir anlayış. Gerisi, e, yani bu, e, e, bir yerde kediyi, e, biliyorsunuz sıkıştırırsanız, e, hiçbir şey yapamazsa gözünüze doğru, e, çırmalar, e, üzerinize sıçrar.
Hı hı.
Dolayısıyla yurt, yurttaşı çok fazla sıkıştırmamak gerekiyor.
Peki, e, s-, e, Sayın Sağlar, seçime doğru a-, e, Erdoğan seçimin ertelenmesini sağlayabilir mi? Ve, e, bazı, e, biz diyoruz ya ona seçimin, e, ekonomik paketi, buradaki hamlelerine karşı siz muhalefeti hazırlıklı buluyor musunuz?
Yani o, o, o benim için e, tam bir e, içler acısı olan bir nokta. E, yani altılı, ma-, altılı masa e, bir sinerji yaratmıştı. Ben de çok umutla bakıyorum hala. Ama dokuz ay geçti. Ne yapacağını daha henüz görmüş değilim. Ki ben takip ediyorum, yazı da yazmaya çalışıyorum. Beni çok böyle e, e, aydınlatacak, ah işte geldikleri zaman e, çok önemli şeyler yapacakları e, denilen şeyi daha henüz görmedim ama önümüzde zaman var. O zaman umarım göreceğim. E, bundan da büyük mutluluk duyacağım. E, muhalefetin e, bu bıraktığı boşlukta zaten e, A K P bugün ayakta duruyor. A K P eğer ciddi bir muhalefet olsaydı e, bugün ayakta duramazdı. E, bakın e, e, sadece esnaf ziyaretlerine çıktı muhalefet e, partileri, genel başkanları. A K P'nin kimyası bozuldu. Ben seneler öncesinden, e, yani bundan üç sene öncesinden itibaren e, meydanlara çıkın, demokrasinin e, alanı meydanlardır, sokaklardır, mahallelerdir, köylerdir. E, oturup salonlarda e, Ahmet Mehmet'le, bizden olanlarla onlara anlatacak değil, meydanlara, sokaklarda herhangi bir insana gerçekleri anlatabilecek imkanları bulun e, demiştim. Geçen sene Ağustos ayında da yazdığım yazılar, e, sineye millete dönün, e, önümüzde bir zaman var. E, şimdi ne kadar doğru olduğunu söylüyorlar. Yani bugün e, Erdal Bey'in yine e, Allah rahmet eylesin, e, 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 onu anıyorum. E, eğer bir sene önce yüz yetmiş milletvekili biz sineye millete dönüyoruz, belediye başkanlarımızın yanında çaba göstereceğiz deselerdi, biz şimdi çoktan yeni bir e, yönetim tarzıyla, yeni bir rejimle yönetilen ve bu günleri görmeyen insanlar olabilirdik. E, İsmet Paşa bin dokuz yüz elli dörtten sonra otuz altı milletvekiliyle Demokrat Parti'ye sineye millete dönerim sizden beraber olmam dediği içindir ki erken seçim yaptırmıştır. Yani bu Türkiye'de yapılmayacak bir şey değildir. Ama maalesef e, siyaset içerisinde halka hizmet etmek, halkın sorunlarını çözmek, e, hem de bunu özveri içerisinde fedakarca yapmak isteyen insanların sayısı çok azdır. Siyasetin ünvanını, e, ne denir, e, popülaritesini kullanmak isteyenleri de çoktur. E, eğer siz ön seçim yapmazsanız zaten herhangi birisini seçersiniz, onlar da size bağlıdır. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün milletvekillerini Kemal Kılıçdaroğlu seçmiştir. Yarın da öyle olacaktır. Hatta yarın başka partilerinden gelen insanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin listesinde olacaktır. O zaman o parlamento nasıl bir parlamento olacaktır? Bunlar çok düşünülmesi gereken e, meseleler. Yani bir yerden kurtulmaya çalışırken bir başka yere mi e, kafamızı çarpacağız ya da bir başka uçurumun kenarına mı geleceğiz? Bunları iyi hesaplamak lazım. O nedenle gençler çok önemli. Yani gerçekten ben çok genç yaşımda e, siyasetin içerisindeydim. otuz yaşımda e, e, milletvekili oldum ve e, genel sekreter, bakan hep böyle e, otuzlu yaşlarım içerisinde. Dolayısıyla gençliğin ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Onun için siz gençler ve bizi dinleyen gençlerin mutlaka siyasetin içinde yer alması gerekir. E, yurt dışına gittiğim zaman da gençlere diyorum, gelin siyasetin içerisinde e, girin. Ama tabii e, siyaseti kapatmaya çalışan e, e, insanlar genç olsalar da yaşlı kafalar ya da her yaşta genç olanlarla uluş, uyuşamazdıklarını anlayacaklar, e, anlayanlar e, siyasette uzak duruyorlar. E, bu da yanlış bence. Yani siyaset e, evdeki tencerenin nasıl kaynayacağını, çocuğunuzun nerede okuyacağını, geleceğinizin, emeklilik döneminizin nasıl geçireceğinizi belirleyen çok önemli bir e, güçtür. Bunu e, herkesin eline bırakmamak, gerçekten bu işte liyakatli olan insanların eline e, vermek gerekiyor. Ve ortak akılla, e, yani demokrasi diyoruz. Demokrasi nedir? Halkın yönetilmesi, kendini yönetmesidir. Kendi temsilcileriyle. Bugün parlamento e, iki önemli şeyi yapmıyor. Bir, bütçe çıkarmıyor. Yani bakmayın bütçe görüşmeleri yapılıyor da bütçeyi kabul etmezseniz Cumhurbaşkanı geçen senenin bütçesini istediği kadar yüzde yüz de arttırabilir. Arttırarak bu sene de devam ettiriyor. Ee, yani bizim kasa onun elinde. Bizim vergilerimiz onun elinde. E, meclisin değil. Oysa parlamenter bin yedi yüz seksen dokuzdan sonraki Fransız ihtilalinden sonra parlamentolar en önemli şey olarak e, halktan toplanan vergilerin nasıl harcanacağını e, belirleyen en önemli kurumlardır. Onun üzerine siyaset yapılır. Mülkiyet, insan hakları, özgürlükler, e, inanç özgürlüğü, e, da, refah içerisinde yaşamak gibi kavramlar bu e, e, bütçe görüşmeleriyle birlikte başlarlar. Yani bütçe görüşmeleriyle bir noktaya getirilir. O nedenle bütçe önemlidir. Meclislerin varlık nedenleridir aynı zamanda. Ama biz bütçe, yani meclis şu anda bütçe yapamıyor. Bakanı e, denetleyemiyor, frenleyemiyor. Bütün varlığımız, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün varlığı e, e, Cumhurbaşkanı'nın elinde, varlık fonunun içerisinde. Ne yapılıyor bilinmiyor. Çünkü oraya e, e, devletin kurumları, e, oraları, yani Sayıştay, e, hukuk gibi kurumlar, yargı gibi kurumlar orayı denetleyemiyor, bakamıyor. O nedenle biraz sıkıntımız var.
Hı hı. Peki bu sıkıntılar e, nasıl aşılacak?
Eee, vereceğimiz oyların sandıktan çıktığını görerek aşılır.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Süremizin sonuna geldik. Katıldığınız için çok teşekkürler. İlk fırsatımızda yine bir arada olmak dileğimle diyelim.
Umarım, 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 umarım.
Sevgili arkadaşlar, size de çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Sağ olunuz.